Çok şükür iyiler komutanım.
Çok şükür Durmuş.
Dikkat!
Rahat, rahat yüzbaşım, rahat. Geçmiş olsun Tim.
Sağ olun komutanım.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi direnmişsiniz, helal olsun. Helal olsun size. İyisiniz değil mi yüzbaşım?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. Boran biraz yaralı sadece.
Astsubayım.
Bomba gibiyim komutanım.
Güzel. Çok zor bir iş başardınız Tim. Kutluyorum. Sağ ol. Gökçe Bey, köylüler neredeler? İyi. Karanlık o kılıç nereden çıktı?
Emanet komutanım, güzel bir emanet.
Ha.
Albayım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Hepinize geçmiş olsun.
Gökçe Bey, görev tamamlandı. Buyurun kılıcınız.
Yüzbaşım, o artık sizindir.
Olmaz Gökçe Bey. Bu kılıç 100 yıl önce dedenize buranın mührü olarak verilmiş. Bu bayrak da, bu kılıç da burada olduğu sürece burası Türk yurdu olarak kalacak. Kılıç sizin.
Peki köylerin durumu nasıl?
Birkaç yaralı var komutanım ama onların da durumu iyi.
Bu iyi haber albayım. İyi haber. Büyük bir badireyi kazasız belasız atlattık. Şimdi bu bölgedeki terörist gruplara da iyi bir mesaj olmuştur.
Haklısınız komutanım.
Sizin geri dönüşünüz ne zaman albayım?
Komutanım bizim son bir işimiz vardı da akşam yola çıkarız biz.
Son bir işimiz var derken?
Yarım kalan bir düğünü tamamlayacağız komutanım.
Eğer bugün burada eğleniyorsak bu sizin sayenizde albayım. Sağ olun.
Estağfurullah Gökçe Bey. Siz de sağ olun. Sizin Türkmenler için yaptıklarınız paha biçilmez.
Sağ olun, sağ olun albayım, sağ olun.
Dayı hadi gel oyna.
Evlat ben beceremem.
Dayı bugün oynamayacaksın da ne zaman oynayacaksın? Hadi.
Damat haklı şimdi.
Peki madem hadi.
<laughs> Evet.
Görkem?
Anne?
Erken senin için biliyorum da nasılsa okul için kalkacaksın birazdan diye düşündüm.
Evet evet de şaşırdım bu saatte. Hem o sesler ne? Arkanda ne oluyor senin?
<laughs> Seni bunun için aramıştım zaten. Neredeyim ben biliyor musun?
Nerede?
Kerkük'teyim. Köy düğününde, Kerkük'te.
Kerkük. Ha, T güneydesin.
Ha, bildi. Ha. Bak bak sana buraları göstermek istedim bak.
Aa, Türkmeneli bayrağı.
Aferin, aferin hatırlıyorsun. <laughs>
Çocukken hepsini öğretmiştin. Tabii hatırlarım.
Türküleri de hatırlıyor musun?
O konuda...
Saat 5 gibi geleceklermiş komutanım.
5. Komutanım.
Ha, evet, evet.
Özür dilerim.
Yok yok önemli değil. Görkem'le konuşuyordum ya. Hatırlıyorsun zaten.
Ha.
Hı.
Görkem.
Aa, Batur abi mi o?
Ne haber Görkem, nasılsın? Oha kocaman olmuşsun ya. Ben seni küçücüktün en son gördüğümde.
İyiyim Batur abi, sen?
<laughs> İyiyim, iyiyim maşallah.
Anne. Anne sanırım babam uyandı. Sonra tekrar konuşuruz olur mu? Şimdi bir sıkıntı çıkmasın.
Tamam canım ben seni...
Kanada'da yaşıyorlar değil mi komutanım?
Ha, 4 sene oldu ya. 4 senedir sadece bu ekrandan görebiliyorum.
Babasıyla siz o günden beri hiç görüşmediniz.
Yok. Boşanır boşanmaz Görkem'i alıp gitti zaten biliyorsun. Neyse neden gelmişti yüzbaşım?
Karargâhtan haber geldi komutanım. Akşamüstü 5 gibi bizi alacaklar.
Güzel, güzel. Birazdan hazırlanıp çıkarız. Müsaade edelim de çocuklar eğlensin biraz yüzbaşım.
Her şey için teşekkürler.
Hakkınızı ödeyemeyiz. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Estağfurullah. Sağ ol.
Yüzbaşım, asker kardeşlerim, bizim için canınızı ortaya koydunuz.
Sabaha kadar nasıl savaştığınızı gördüm. Yaralı olduğu halde sipere gözünü kırpmadan giden Boran'ı. Hepinizin coşkusunu gözlerimle gördüm. Artık şunu çok iyi biliyorum ki dünyada hiçbir Türk öksüz değildir.
Sizleri Ankara'ya da bekleriz.
Geleceğim albayım, geleceğim.
Gençler, iyi bakın birbirinize. Mutluluklar dilerim.
Sağ olun. Sayenizde düğünümüz çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz.
Vallahi biz de uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştik. Siz de sağ olun.
Evet evet. Bize de iyi geldi.
Vallahi benim bütün yorgunluğum gitti.
He vallahi benim de içim kıpır kıpır. Ya beni bıraksanız ben iki tur daha dönerim.
Ya bir sus oğlum ya.
Ne var oğlum, içim oynuyor, ne yapıyor kardeş? <laughs>
Kan kardeş, Ankara'ya da bekliyoruz. Yengeyle gelin mutlaka. İletişimi koparmayalım.
İnşallah Boran kardeş.
Gidince hastanede kolunu yine göster olur mu?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Komutanım çıkalım mı?
Çıkalım yüzbaşım. Hadi Allah'a emanet olun.
Güle güle. Güle güle gidin. Sağ olun.
Durun, durun. Oh be, yetiştim. Bunlar sizin için.
Ne ki bunlar?
Anam yolluk yaptı. Yolda acıkırsınız komutanım.
Aferin İlyas. Biz telaştan unuttuk vallahi.
Zahmet olmuş ya, gerek yoktu. Bizim kumanyalarımız var zaten.
Komutanım alın yolda acıkırsınız.
Komutanım yeriz be.
Hayır.
Kavurmalı sever misiniz bilemedim ama anam et mideyi tutar dedi.
Kavurma sevilmez mi ya?
Hadi hadi.
Of. Hem de yufka ekmeğinedir ha.
Mis gibi koktu ha.
Komutanım sizinki bende.
Tamam ben onu yolda harcarım. Hadi beyler hadi. Allah'a emanetsiniz Gökçe Bey.
Güle güle. Sağ olun. Güle güle gidin, sağ olun.
Allah'a emanet olun.
Güle güle.
Aç şunu. Telefonu aç! Aç! Lanet olsun! Ortada yok. Haşim ortada yok. Haşim ortada yok!
İşler pek yolunda gitmiyor galiba.
Bu durum niye senin hoşuna gidiyormuş gibi hissediyorum acaba? Ha? Niye bu durumdan zevk alıyormuşsun gibi hissediyorum Tara? O askerlerin oradan sağ çıkması senin için bu kadar önemli mi? Bunu mu istiyorsun? Bana bak. Ben istediğimi alamazsam sen de alamazsın, bunu unutma. Ayrıca şunu aklına kazı. Lee'nin her zaman B planı vardır. Igor.
Haşim ölmüş.
Ne?
Bütün adamlarıyla birlikte Haşim ölmüş Lee. Burada tam bir temizlik yapmışlar.
Askerler. Askerlerden bir iz var mı?
Yok. Hepsi gitmiş.
Of! Of! 200 adam nasıl olur da 3-5 askerle baş edemez? Nasıl baş edemez? Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun! Lanet olsun!
Sabah destek gelmiş Lee.
Sabah bütün gece nasıl direndiler ha? O Haşim salağı nasıl oluyor da bütün gece bunları alamıyor? Bir dakika. Bir dakika. Sen askere yardım gelmiş mi dedin?
Evet. Hatta kuzeydeki büyük örgüt kampını da gece jetler vurmuş.
Çok ilginç. Hani adamların bütün dünyayla bağlantısını kestik. Yine de haber uçmuş demek ki. Gerçekten çok ilginç. Tamam Igor. Tamam. Bu işi çözmek benim işim. Sen şimdi ne yapacağını biliyorsun. Yetişebilirsin.
Tamam.
Duydum. Askerlere destek gelmiş. Sence bu nasıl oluyor Tara?
Onu bana değil Haşim denen o adamına sor.
Haşim ölmüş. Bütün adamlarıyla birlikte. Asker her yeri dümdüz etmiş.
Demek ki adamları o kadar iyi değilmiş.
Belki de haber uçuran bir kuş vardır. Haberci bir kuş. He?
Ne demek istiyorsun sen?
Sen neler karıştırıyorsun Tara? Hı? Ya da adın her neyse.
Komutanım,
Hı.
şu gelen mesajı kimin gönderdiğine dair bir tahmininiz var mı?
Yok karanlık ama mesajda bu köy saldırısının bir tuzak olduğunu yazması ve Haşim'in Lee'den bahsetmesi tek bir şey işaret ediyor. Bu saldırı Oğuz timini buraya çekmek için planlanmış. Lee bölgede olduğunuzu biliyordu ve planlarını buna göre yaptı.
Mesele onun için kişisel bir hal aldı yani. E tabii. Şerefsizin kuyruk acısı da var.
Onu kaçıran kızla ilgili de elimizde hiçbir şey yok. İstihbarat arşivleri, suç kayıtları, bağlantılı olduğu örgütler. Hiçbir şey.
Komutanım, o kız bana Nikon'un istihbaratını verirken Lee'den nefret ettiğini söylemişti. Toplama kampındaki sevdiklerim için savaşıyorum demişti. Yani Lee'yi kaçırması başka bir sebepten olabilir. Daha kişisel bir sebep.
Lee'nin Çin bağlantısını düşünecek olursak doğru bir çıkarım gibi görünüyor.
Yani şu ana kadar yaşadıklarımıza bakarsak da gizliden gizliye bize bir yardım çabası da var gibi. Hatta bu tuzak mesajını bile o göndermiş olabilir.
O da ihtimal dahilinde karanlık. O kızla ilgili her şey şu an tam bir bilmece.
Ohan! Yarım saattir bir kız meselesidir dönüyor kardeş. Komutan kızın adını ağzından düşürmüyor kardeş. Ohan!
Ha?
Kime diyeyim ya ben?
Ne var lan?
Kız diyorum oğlum, kız kız.
Evet oğlum kız ya.
Kardeş senin aklın nerede lan? Yarım saattir laf anlatmaya çalışıyoruz ya sana şurada.
Sana bir şey soracağım.
Heh.
Ankara'ya dönünce anneni ziyarete gideceksin değil mi?
He gideceğim. Merakla kalmıştır kadın.
İyi. Şşt. Ben de geleyim mi?
Gel tabii oğlum. Anam seni görünce sevinir.
Tabii onu da görürüm.
Onu da görürüm ne demek Ohan? Sen başka kimi göreceksin kardeş?
Yok ya ne? Nasıl?
Ulan bak ben şimdi anladım lan. Bak lan sen. Oğlum sen ne kadar çakal bir adamsın Ohan. <laughs>
Ne çakallığımı gördün? Ne yaptım şimdi oğlum ya? Yok öyle bir şey, sus.
He hastaneye gelecekmiş de anamı görecekmiş de. He ben seni anladım oğlum.
Neyi anladın ya? Anneni göreceğim dedim işte.
He kesin öyledir. Şş, Ayça hemşire mi?
Lan sus oğlum. Ne hemşiresi ya? Yok öyle bir şey, sus.
He. Benden kaçar mı oğlum? Sen şu gözlere bir baksana. Ulan var ya sen kendini kaptırmışsın oğlum. Bitmiş o iş. Bak ne demişler? Aman ol da deli gönül aman ol. Güzeller içine gel de tamam ol. Ben ölüyorum cenazeme imam ol. Kıl kara zülfüne kurban olduğum. Ya Ohan Bey, böyledir bu işler. Ne diyor adam? Kıl kara zülfüne diyor. Kurban olduğum diyor. Ya.
Yani tam anlamadım ama zülüf mülüf güzelmiş lan.
Değil mi kardeş?
Şş, muhabbet kuşları yine ne oluyor?
Yok bir şey komutanım, intikaldeyiz.
Edin o zaman.
Hemen.
Ne konuşuyor yine bunlar?
Yaşar yine edebiyat parçalıyordu ama tam anlamadım mevzuyu.
İnce iş durumları gibi. Ben de anlamadım.
Komutanım, komutanım şu dürümleri gömmesek mi ya? Vallahi mis gibi koktu ha.
Sorma Boran, ben de zor tutuyorum kendime.
Sorsanıza komutana. Hadi sorun sorun.
Acıktık lan harbiden. Komutanım.
Dinliyorum astsubayım.
Komutanım, şu dürümleri yesek mi artık? Çocuklar acıkmış.
Yemek molası veremeyiz astsubayım. Geç kalacağız. Hadi.
Komutanım hızlıca yeriz hemen.
Heh. Vallahi ben de ilk kim teklif edecek onu bekliyordum ha.
Ben de komutanım.
Kavurmalar da bozulmasın değil mi komutanım? Nimettir, ziyan olur.
Tabii tabii.
Peki tamam hadi. Güvenlik zafiyeti istemiyorum. Herkes kendine uygun bir yer bulsun. 2 dakika. 2 dakika.
Sağ olun komutanım.
Tim, 2 dakika yemek molası. Güvenli bir yer bulun kendinize.
Komutanım siz?
Yok Timur, ben sonra yerim kardeşim, sağ ol.
Ah. Afiyet olsun.
Er geç çıkacaksın yüzbaşı.
Yüzbaşım acele etmemiz lazım. Helikopterler inmek üzeredir. Bir de şu lanet vadiden çıkmamız gerekiyor. Çok açıktayız.
Haklısınız komutanım. Timler, pergelleri açın. Hadi gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi toplanıyoruz. Herkes pergelleri açsın. Hadi.
Komutanım, siz bence bunu bir an önce yiyin. Yoksa ben dayanamayıp yiyeceğim bunu.
Astsubayım!
Timur!
Keskin nişancı! Mevzi al! Mevzi al! Çabuk!
Yanlış adres. Ama şimdi... Lanet olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.